Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle aralıklı oruç diyetini konuşacağız. Çok popüler son zamanlarda. Herkesin bu konuda bir fikri var ama uzman gözüyle, bir diyetisyen gözüyle, aynı zamanda uygulayan danışanlarım da var. Gerçekten faydalı mı, zararlı mı? Bir beraber konuşalım istedim. Bir de ne çeşitleri var? Bunun aslında pek çok çeşidi var ama yanlış biliniyor, yanlış uygulanıyor. Araştırmalar ne diyor? Uzun süre yapalım mı? Bunların hepsini bu videoda göreceğiz. Şimdi ilk olarak aralıklı oruç diyeti nedir? Mantığı nasıl çalışır? Şimdi bizim vücudumuzda en önemli hormonlarımızdan bir tanesi insülin. İnsülin ne işe yarar? Öncelikle bunu küçücük bir açıklayayım ben. İnsülin, mesela siz ağzınıza herhangi bir şey attınız. Mesela benim şu an önümde çok güzel şeyler var, kurabiyeler falan var. Şimdi ben bu kurabiyeden mesela <laughs> diyet konuşuyoruz ama önümde kurabiyeler var. Bana kan şekerim düşerse diye yerleştirmişler. Çok teşekkür ediyorum. Mesela bu kurabiyeden bir ısırık bile aldığınızda hafifçe bir kan şekerinizi yükseltir. Niye? İçinde karbonhidrat var. Kan şekeriniz yükselmeye başlayınca insülin hemen salınmaya başlar. Vücut der ki kan şekerini düşürmemiz lazım ve senin normal bir kan şekerine sahip olman lazım. İnsülin salınır, kan şekeri düşürülür. Peki kan şekeri düşürülürken ne olur? Hücrelere besin gider ve artık yağlanma başlar. Yani insülin vücutta aslında yağlandırıcıdır diyebiliriz kan şekerini dengelemek için. İşte ağzınıza attığınız herhangi bir şeyde çok sık atıştırma yapıyorsanız çok daha hızlı yağlanabilirsiniz. Böyle bazı insanlar vardır, çok fazla yemek yemezler, yediğini görmezsiniz ama çok kiloludurlar. Bu kişiler genelde böyle geçerken atıştırma yaparlar. Sürekli bir şey atarlar ağzına, sürekli bir şey atarlar. Bu çok yanlış bir tutum. Onun haricinde buradaki mantığımız şu. İşte bu insülini devreden nasıl çıkartabiliriz diye düşünmüşler. Demişler ki bir de leptin hormonumuz var bizim. Leptin ne işe yarar? Leptin yağ yakıcı bir hormon. Leptini biz devreye sokarsak, leptini yükseltirsek, işte insülinden de kurtulursak biz ne yapabiliriz? Kilo verebiliriz. Bunun için ne gerekiyor? Bizim aç kalmamız gerekiyor. Eskiden şöyle biliniyordu. Kişi aç kalırsa, yani uzun süreler aç kalırsa kas yıkımı olur, kendini kötü hisseder, metabolizması yavaşlar vesaire vesaire. Onların yaptığı çalışmalarda ve araştırmalarda durumun böyle olmadığı, hücre özellikle Akşam aç kalmanın hücre yenilenmesine fayda sağladığı, hücreleri yenilediği, işte açlıkla beraber, leptinle beraber daha hızlı kilo verdiği açığa çıkmış çalışmalar var. Böyle olunca da demişler ki biz bunu bir hale yola sokalım. Bunu bir gruplandıralım. Şimdi size o grupları anlatacağım. Şimdi bu gruplarımıza hemen beraber bakalım. Buraya böyle pıt pıt yazabiliriz aslında. Birinci grubumuz var. Bu birinci grubumuzda 16-8 olarak geçiyor. 16-8 ne demek? 16 saat açlık, yani 16 saat boyunca oruç tutuyorsunuz. 8 saat yemek yiyebiliyorsunuz. Ama bunun içinde de hani 8 saat boyunca atıştırmak değil mantık. Bu 8 saatte de 2 öğün yapıyorsunuz. Mesela saat 10'da kahvaltı yapıp işte saat 10'da kahvaltı yaptınız. Ne olacak? 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. İşte 5, 5.30 gibi bir yemek, 4.30 gibi bir yemeğinizi yiyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Yaklaşık aralıklı oruç 16-8'in mantığı bu. Sınırsızca her şeyi yiyebilir misiniz? Bu aslında bana mantıksız geliyor. Çünkü sonuçta sizin bu bir yaşam tarzınız olacak ve hani bu iki öğünde sınırsızca her şeyi yerseniz yine sağlıksız beslenmiş olacaksınız. Bu yüzden mantıklı olan şu: bu diyet yöntemini yapacaksanız, 16-8 yapacaksanız en temizi sabah işte 10'da, 9.30'da güzel sağlıklı bir kahvaltı, işte yumurtası, peyniri, zeytini, kocaman yeşili vesaire olan, akşam da böyle etli, sebzeli, güzel yemeği olan, yoğurdu, şunu bunu her şey bir olan bir diyet. Bu diyetteki en önemli şey ara öğün yok. Onun haricinde 24 saatte bir yapılan bir diyet var. Yine aralıklı oruçlarda 24 saatte bir yiyorsunuz. Bu bence sağlıksız. Bunu tavsiye etmiyorum. Kişi mesela akşam 8'den sonraki akşam 8'de yiyor ve metabolizma cidden yavaşlıyor ve bu sürdürülebilir kesinlikle değil. Bunun haricinde bir de 5-2 yöntemimiz var. Haftanın 5 günü rahat rahat besleniyorsunuz, istediğiniz gibi yiyorsunuz. 2 günü çok kısıtlı yiyorsunuz. Yani bu ne demek? 5 gün sınırsızca her şeyi yiyebilirim. Hamburgerler, kolalar, cipsler, patatesler. Ama diğer 2 günü almanız gereken kalorinin %25'ini, günlük almanız gereken kalorinin %25'ini alarak bir diyet yöntemi. Bu 2 gün peş peşe gelmeyecek. Mesela pazartesi ve perşembe olabilir ama pazartesi, salı diyet yapıp diğer günler sınırsızca yiyemezsiniz.
Bu üçü de çok kullanılan, özellikle yurt dışında, başta yurt dışında çok kullanılan, şu an son 2 yıldır, 3 yıldır Türkiye'de popülerliği artan, hatta şu son bir yıldır bizde daha da artan diyetler. Burada bana bir uzman gözüyle pek eleştirecek olursak en mantıklı olanı bu 16-8 geliyor ve dönemlik. Yani bunu sürekli tekrarlamayalım ama dönemlik, mesela kişinin direnç kilosu var. İndik, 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 indik. Çok da güzel yaptık. 65'e kadar geldik. Hayatta kıramıyoruz. Altına inemiyoruz. O zaman dönemlik uygulanabilir. Yine ama 16-8 uygularken de ne yiyeceğinizi, nasıl yiyeceğinizi ve içerikleri, kalorileri mutlaka bir uzman gözüyle, mutlaka işte bir destekle beraber yapılmalı. Bir de burada hastalıklarınız çok önemli. Hani hipoglisemisi olan biri için çok mantıklı bir diyet kesinlikle değil. O yüzden sizin hastalığınıza, sizin durumunuza hangisi uyuyorsa, hangi yöntem uyuyorsa ona doğru gitmek lazım. Popüler diye, iyi diye, arkadaşınız 15-20 kilo verdi diye lütfen sağlığınızdan olmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.